Merhaba arkadaşlarım. Şimdi çok eğlenceli bir konunun ardından size ne geldi? Borçlar hukuku geldi. Kesinlikle hısımlık kadar eğlenmeyeceğiz. Adı tatsız, borç. Ama borçlar hukuku arkadaşlarım madde madde açıldığında ve terime çok müsait olduğu için yine her zamanki söylemimi duyacaksınız. Eğer yıl sonunda böyle kesit kesit video yapılsa kesin en çok bu kelimeyi söylemiş olarak çıkarım karşınıza. Borçlar hukuku sorusu çok kolay yazılabilecek bir konu ve insanız, daha hepimizin hayatında borç var. Bakalım nasıl kaçabiliyoruz, ne oluyor, borç ilişkisi nasıl doğuyor, buna bakalım. Anlaştık mı arkadaşlarım? Şimdi borçlar hukukunda alacaklı, edim ve borçlu kavramlarına bakacağız. Bu arada neden tahta yazmadım hemen izah edeyim arkadaşlar. Çok terim tanımlı olduğu için biraz böyle böyle işi de hızlandırmak istedim. Malum eve döneceğim. Bu konuyu da vermek istiyorum. O yüzden tahta yazmadım. Affola, aynı kalitede işimiz devam edecek zaten. Alacaklı, edim ve borçlu. 3 kavramın var. Bir borç ilişkisinin 3 tane sac ayağı vardır. Alacaklı, edim ve borçlu. Baktım. Alacaklı kim? Arkadaşım ben alacaklı ifadesini kullandığımda zaten aklında hemen birine verdiğim borcun gününün geldiği duygusu oluşur. Alacaklıyım ben dersin. Birine borç verdin, karşılığını almak istiyorsun, eşittir alacaklı. Anayasa tabii biraz daha afilli ifade kullanacak ya. Demiş ki alacaklı borç konusunun ifa edilmesini talep etme hakkına sahip olan kişidir. Alacaklı borç konusunun ifa edilmesini talep etme hakkına sahip olan kişidir. Arkadaşım ifa borcun konusu demektir. Sen şimdi burada borcun ifasını istediğinde ödemeyi alacağın için alacaklı pozisyonuna düşmüş oluyorsun. Bir kere daha tanıma bak. Borç konusunun ifa edilmesini, ödenmesini talep etme hakkına sahip olan kişiye ne denir? Alacaklı. Ve tamam, oldu bitti maşallah. Aktif misin? Evet aktifsin. Çünkü alacaklı olan sensin. Alacaklı olan haklıdır deyip aktiflikte öyle aklında kalsın. Devam ediyorum. Edim. Eşittir'i borcun konusudur. Edim en basit haliyle borcun konusudur. Edimin yerine getirilmesi de borcun ödenmesi yani ifadır. Anlaştık mı arkadaşlarım? Edim, borcun konusu yapmakla yükümlü olan davranış. Hukuka, ahlaka, adaba aykırı olamaz diyor. Düşün bakayım, adaba aykırı bir borç ilişkisi kur.
Düşün, düşün, düşün. Ben sana söyleyeyim. Böbreğimi satıyorum. Adaba uygun mu? Hayır. Kumar borcu. Adaba uygun mu? Hayır. Başka başka adapsız bir borç bulayım. Ay iğrenç. Uyuşturucu satıyorum. Adaba uygun mu? Hayır. Anlaştık mı arkadaşlarım? Burada da anlaştık. Devam. Borçlu. Yazık ona. Borçlar hukuku olmasa borçlu ne olacak ki? Anam anam. Anam. Yani şu an Türkiye'nin <laughs> %60'ı borçlu. Ben az söyledim. Bence %80'i borçlu. Borçlu kim arkadaşım? Pasif. Pasif olursun. Sesin çıkmaz. Alacaklı kapıya ne zaman dayanacak diye düşünür durursun. Allah o duruma düşünmesin. Borç ilişkisinden dolayı alacaklıya karşı edimde bulunma yükümlülüğünün altına girmiş olan kişi. Borç ilişkisinde alacaklıya karşı edimde bulunmanın yükümlülüğüne girmiş olan kişi. Kim bu? Borçlu. Allah tez zamanda herkese borcunu ödemeyi kısmet etsin. Amin arkadaşlarım. Devam. Kişi kendi borcundan sorumludur. Kabul. Yaşıyorsam ama. Değil mi? Hatırla. Miras, vasiyetname, tereke. Ben borcumdan şahsi olarak sorumluyum. Doğru. Allah korusun öldüm. Tereke nasıl mal kalıyorsa borç da kalıyordu. Hatırla. O zaman kişi ben öldüm ve borcum bitti diyebiliyor muydu? Hayır. Öldüm, kurtuldum, borcum bitti, oh ne ala. Hayır. Geride kalanlar resmi borçları gidermek zorunda arkadaşlarım. Ama şu an için yaşıyorum ya, bireyim ben çok şükür. Kişi kendi borcundan sorumludur diyeceğim. Ben kendi borcumdan sorumluyum. Dikkat demişim, bir bakalım. Kişi borçlarından dolayı mal varlığıyla sorumludur. Dikkat, kişi borçlarından dolayı mal varlığıyla sorumludur. Şahıs varlığından dolayı sorumlu tutulamaz. Yani şöyle bir şey yok. Eski Türk filmleri geldi yine aklıma. Ya borcuma karşılık böbreğimi satayım da ödeyeyim. Öyle bir şey yok. Mal varlığınız varsa borcunuzdan sorumlusunuz. Arkadaşlar niye onca insan var kaçak göçek üzerine tek bir mal almıyor? Adamın borcu var. Bir bakarsın der ki ya şu malı üstüme alamıyorum çünkü takipteyim. Ne takibindeyim? İcra takibindeyim. Çünkü borçlar hukukunda alacaklı korunur ama kaçış noktası daha çok borçluya aittir ve büyük borçları olan adamlar düzenbazlığa hakimdir. O borcu ödememenin yolunu o kadar iyi bilir ki sen alacaklı olarak bekle babam bekle. Ha sana bana göre bir şey mi? Hayır. Hep söylüyorum. Kredi kartına borcu olduğunda o bankanın ATM'sinin önünden geçerken yüzü kızaran insanlardanız biz. Öyle düşünmek istiyorum. Anlaştık mı arkadaşlarım? Devam ediyorum.
Aşağıdakilerden hangisi borcun kaynaklarıdır dedi size. Aşağıdakilerden hangisi borcun kaynaklarıdır? Baktım, hukuki işlem, haksız fiil, sebepsiz zenginleşme. Önce buraya bir bakalım. Hukuki işlem, haksız fiil, sebepsiz zenginleşme. Arkadaşım işlem dediğin en basiti. La en basit 2 kere 2 4 işlem değil mi? Hukuki işlemde de tarafların karşılıklı irade beyanıyla ortaya çıkması gerekmiyor mu hukuki işlemin? Sen de benim kadar gün içinde hukukta da bakayım dilin sürçüyor mu sürçmüyor mu? Sürçüyor işte. <laughs> Hukuki işlem. Adı üzerinde 2 kere 2 gibi düşün. Tarafların karşılıklı irade beyanı ile gerçekleştirdiği işlem. Havalı terimler kullanayım da şöyle hukuk hukuk olsun ayol. Anlaştık. Alım satım sözleşmesi. Hukuki bir işlem mi? Biri mal verdi. Malı Arap Şükrü'den aldı. <laughs> Sen mal sattın. Borç ilişkisi. Alışveriş yaptın dayıcım. Al sana hukuki işlem. Satış sözleşmesi, kira sözleşmesi, karşılıklı irade beyanı. Kabul. Devam. Haksız fiil. Böyle de borçlanabilir misin? Tabii ki. Hukuka aykırı fiildir değil mi haksız fiil? Bak tanıma, hukuka aykırı bir davranış ile başkasına zarar veren kişinin bunu gidermesi. Hukuka aykırı bir davranış ile başkasına zarar veren kişinin bunu gidermesi. Tazminat. Cayır cayır bağırmadık mı? Tazminat. Birine maddi ya da manevi zarar verdiğinde bunu ödemek zorundasın. Demedik mi kardeşim? Dedik. Geldik hukuka aykırılık. Hukuka aykırı bir davranış yaptın, birine zarar verdin. Tabii ki borçlandın. Gittin adamın camını kırdın. Borçlanmadın mı? Kırma tabii. Kırma. Cam öyle kolay kırılmıyor ayrıca. Zarar, maddi, kusur. Kusur, bir kusur işledin. Benden habersiz çocuğum aldı arabayı. Gebertirim. Şu an çok küçükler ama farz et aldı. Alacağı yaşlar gelir inşallah. Gitti vurdu. Al sana kusur. Büyük kusur ya. Öyle yok. Öyle habersiz işler yapmayın arkadaşlar. Vallahi borç batağına batı verirsiniz. Geldim illiyet bağı. Nedensellik bağı. İşte ne demişim orada? Komşunun aracını yakmak. Yaktım. Niye yakıyoruz? Yakmıyoruz ama örnek vereceğiz. Yaktım. Sonucunda borçlandım. Komşuma araba borçlandım. Anlaştık mı burada da? Hukuka aykırı bir davranış senin borca girmene sebep olur. Akıllı ol, akıllı ol, borca girme. Küçük küçük borçlarla, küçük küçük borçlar. Cebinde olmayan parayı harcama canımın içi. Çok alıştınız cırt cırt kartlara. Yapmayın, patlak ekonomi ya. Devam. Bunu söyleyen de yapmıyor sanki. Sebepsiz zenginleşme. En sevdiğim diyeceğim, <laughs> karşılığında hırsızlık yazıyor ya. Öyle bir şey değil. Şimdi sebepsiz zenginleşmenin bazı örneklerini vereceğim. Niye en sevdiğim nokta olduğunu anlayacaksın.
Bir kimsenin mal varlığının haksız sebeple artması. Ya durduk yere artsa ne olur sanki, yani haksız sebep olmasa da mesela tarihi eser bulsak, ondan bahsediyorum ya. Sebepsiz zenginleşme. O da çünkü hocam sebep var ortada, eser buldunuz. Bir kimsenin mal varlığının haksız sebeple artması. Zenginleşme. Zenginleşince artıyor ama haksız. Şöyle, devlet memurlarına diyorlar ya arkadaşlarım, mal bildiriminde bulun, mal bildiriminde bulun. Bir bakıyorsun adamın malı pıt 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 artmış. Oğlum bu zenginleşme nereden geliyor? İşte bu sebebi belli olmayan. Kara para mı aklıyorsun? Masaj salonu mu <laughs> işletiyorsun? Ne halt yiyorsun diye bakarlar adama. Geldim. Fakirleşme. Olur. Geldim. İlliyet bağı. Neden sonuç ilişkisi yine. Haklı bir nedenin bulunmaması, borcun birbirinden habersiz iki kişi tarafından ödenmesi. Şimdi sebepsiz zenginleşmenin içerisine koyulabilecek en güzel örneklerden bir tanesidir aslında. Hemen anlatayım. Sebebi belli olmayan bir zenginleşme yaşayacaksınız. Mesela adam tuşa basarken karıştırdı. Melike'ye atacaktı 150 bin dolar. 150 bin dolar bana geldi. Şahnaz Hoca zaten 150 bin doları okuyamaz da bankada, heyecandan bir hoş olurum ben. Al sana sebepsiz zenginleşme. Oğlum sebebi var mı? Taş attım kolum mu ağrıdı? Hayır. Al sana sebepsiz zenginleşme. Ya da birine borcum var. İşte Etrabi Hanım diyorum benim kantine, dolandırdım ben buranın kantini, <laughs> haberleri yok. Kantine diyorum 50 bin lira, 50 bin ne ya? 50 TL borcum var. Etrabi Hanım diyor ki ya Şahnaz Hoca'nın 50 TL borcu var kantine, ben onu ödeyeyim. Sonra ben de gidip ödüyorum. Kantin sebepsiz zenginleşti. Çünkü iki kişi tarafından 50 TL ödendi. Anlaştık mı arkadaşlarım? Bunun adı sebepsiz zenginleşme. Ya da çok güzel bir örnektir. Başımıza geldiği için söyleyeceğim. Karşı tarafa bir borcunuz var. Yatırıyorsunuz, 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 yatırıyorsunuz. PTT çekiyle yatırıyorsunuz. Posta çekiyle 7-8 ay yatırdınız, yatırdınız, yatırdınız. Adam bir dönem çekmedikten sonra arkadaşlarım o parayı PTT çekiyle ödemedikten sonra karşı taraf parayı çekmeyince o hesap size geri dönüyor. Yaşadık. Siz borcunuzu ödediniz. Gayet iyi niyetli. Peki siz borcunuzu öderken adam çok hastalanmış. Karşıdaki adam. Süt makinesi borcuydu hatta, hiç unutmuyorum. Karşıdaki adam hastalanmış. Parayı gidip oradan çekmemiş. PTT belli bir dönemden sonra çekilmeyen parayı size geri öder. Al sana sebepsiz zenginleşme. Ve burada arkadaşlar bakın, hukuka göre Borcunuzu ödediniz siz. Makbuzunuz elinizde. Para size geri döndü. Burada ne başlıyor biliyor musun? Hakkaniyet. Yani senin o borcunu tekrar aslında alacaklının senden talep etme hakkı yok. Lakin hakkaniyetle sen bunu ödeyebilirsin. Anlaştık mı? Bence anlaştık. Borcun kaynakları hukuki işlem, haksız fiil, sebepsiz zenginleşme direkt maddeyle soracak. İnan benim sana anlattığım kadar da sormayacak. Aşağıdakilerden hangisi borcun kaynaklarındandır diyecek. İlk etapta hukuki işlem, haksız fiil, sebepsiz zenginleşme diyeceksin. Dua edin tahtayı kaydırdığımda yeni sayfa gelsin. Az ettiniz bir daha edin. 3 kulhu bir elham. Vallahi geldi. Oku. Bismillah. Dendi mi okunacak? Oh Allah'ım, Medine'ye varamadım diye her yol var bende. Sanma ki sadece hukuk anlatıyorum ben. Şimdi arkadaşım, borçlar hukukuna hakim ilkeler, gerçekten soru gelir. Bak kandırmıyorum, geldiğinde sorarım. Bir de böyle havalı videolar çekiyorlar ya arkadaşlar. Bu işi yapan insanlar. Diyor ki soru tahmin ettim. Şimdi ben her konunun başında öyle bir önlem almışım ki. Zaten konuyla beraber ne diyorum? Gerçekten soru gelebilir. Şimdi adam ön lisansa soru yazacak, orta öğretime yazacak, lisansa yazacak. La bunlardan biriyle yazacak soruyu. O sırada ben diyeceğim ki ben demiştim gerçekten soru geldi. Çünkü her videomda diyorum. Gerçekten soru gelebileceği bir alan arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Borçlar hukukuna hakim ilkeler madde madde gelecek. Madde madde geldiği için de biraz sıkıcı olacak. Ben ama elimden geldiğince yapacağım bir numara. Bekle. Şimdi sözleşme özgürlüğü serbestliği. Kişinin hukuk düzeni çerçevesinde dilediği sözleşmeyi dilediği kişiyle içeriğini belirleyerek gerçekleştirebilmesi. Ya bunu okuduğunu anlayan adam anlar zaten ya. Sözleşme özgürlüğü serbestliği. Ben istediğim kişiyle istediğim sözleşmeyi yaparım arkadaşım. Tabii ki hukuka uygun yaparsam tadından yenmez. Hukuka aykırı yaparsam da hukuk bunun peşini bırakmaz. Kişinin iradesiyle başka bir kişiyle sözleşmeyi istediği özelliklerde yapabilmesi. Geçtim, bir de bir şey yok. Nisbilik ilkesi. Arkadaşlar nispi haklar diye bir konu anlatacağım. Bugün olur mu? Olmadı, yarın olur. Kıyafetten anlarsın. Nispi haklar için diyeceğim ki nispi haklar dar haklardır. Dar haklardır. Dar haklar olduğu için de borç ilişkisinden doğan haklardır. Ne demek istedim? Türkçe meali.
Borç ilişkisinde bir alacaklı, bir borçlu yok mu arkadaşım? Evet. O zaman nispi hak, dar haksa, borç ilişkisinden doğuyorsa, iki kişi var borç hukukunda da. O zaman arkadaşım nispilik ilkesi borç ilişkisinin alacaklı ve borçlu arasındaki bağıdır dersem olur mu? Oldu. Koydun mu cebine? Devam, gel buraya. Eşitlik. Alacaklı ve borçlu eşittir diyor. Ben ne yapayım? Alacaklı ve borçlu eşittir. E hocam adam alacaklı, öteki de borçlu, hizmet aldı onun karşılığında. Alacaklı da hizmet verdi ona. Eşit işte dayıcığım, eşit. Devam. Tabii tefecilik yapmıyorsa. Dürüstlük ilkesi. Edimin ifasına tanıma bir bak hele. Edimin ifasına makul biçimde ahlaka uygun davranılması. Ne dedim? Edimin ifasında ahlaka uygun davranılması. Edim neydi? Tekrar et bakayım. Borcun konusu. İfa neydi? Ödeme. Ahlaklı davranacaksın. Nasıl? Etrabe'ye borcum var. Gıcığım ama Etrabe'ye yani. Borcum var ama gıcığım. Çünkü ben 50 bin lira aldım. Etrabe Hanımcığım bana dedi ki 250 bin lira borç yazdım. Şu an zamanında ödemedin dedi. Elden aldık. Tefeci. Bilmiyorsunuz siz. Şarkı söylediğine falan bakmayın dermişim. Örneklerde kendimi kullanmaktan bezdim artık. Şükür stüdyoya biri geldi ya. Etrabe Hanım'a borcum var. Ben Etrabe Hanım'a borcumu ödeyeceğim ama normalde borç günün belli, yani gün içi saatlerinde ödenir. Sabaha karşı 5 kapıyı çalıyorum. Bozulur da bana borç yazarlar işte. Tek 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 tek. Akıllı tahtaya vurulur mu? Akıllı tahtanın aklını alacaktım. Uyanıyor Etrabe Hanımcığım. Borcumu ödemeye geldim diyorum. Bu saatte mi diyor. Oğlum ödeyeceğim ya diyorum. Saatten sana ne? Sonra vardı ya o 1 TL bozuk para işi, hatırlayın arkadaşlar. Bir sürü 1 TL'leri getiriyorum. Etrabe Hanım'ın önüne koyuyorum. Al diyorum, burada bu kadar var. Küçük bir kamyonet pick-up'la gitmişiz gibi. Şimdi ben ahlaka uygun mu ödedim? Hayır. Ama ödedim mi? Ödedim. Anlaştık. O yüzden diyor ki borçlu alacaklıya ahlaka uygun ve kurallara göre ödesin borcunu. Onu da düzenliyor arkadaşlarım. Dürüstlük ilkesi, edimin ifasında makul biçimde ahlaka uygunluk. Bahsettik. Zaten bundan bahsettik şimdi. İvazlılık, karşılıklılık ilkesi. Arkadaşlarım bu bir kalem. Bunu bir adam satıyor değil mi? Kırtasiye satıyor. Kalemi aldım. Bu adamın parasını ödemek zorundayım. Al sana karşılıklılık, alacaklı ve borçlu arasında alışverişin karşılıklılığıdır. İvazlılık, artistik kelimeler kullandıklarına bakmayın. Devam. Borçlunun yerleşim yerinde borcun ifası ilkesi. Sakin ol. Ben de borçlunun yerleşim yerinde borcun ifası.
Alacaklının değil, borçlunun. Baktım şimdi. Aksine bir hüküm yoksa borç doğduğu sırada borçlunun yerleşim yeri neredeyse orada ifa edilmelidir. Şimdi Etrabi Hanım'ı çevirdim. Borçlu benim. Benim ikametimde ben Etrabi Hanım'a borcumu ödemeliyim dedim. Anlaştık mı? İfa kolaylaştırdı borçlunun işini. Devam. Kusurlu sorumluluk ilkesi. Kişinin uğradığı zarardan kusuru varsa sorumlu tutulması. Kusurlu sorumluluk. Herhalde be, bedelini ödeyeceksin. Bu borç ilişkisinde senin bir kusurun varsa sorumlu tutulacaksın. Şöyle bir örnek vereyim mi? Dünyada tek olan bir yarış atını aldınız. Yani böyle özel bir şey aldınız. Yarış atı olur, vazo olur, ne derseniz deyin. Michelangelo'nun heykeli olur, bir şey aldınız. Siz parasını ödediniz. Parasını ödediniz. Gemiye yüklendi. Kardeşim gemi battı. Oğlum burada heykeli satan adamın bir suçu var mı? Doğal afet neyse ne. Tsunami çıktı. Öyle güzelleştireyim işi. Gemi batsa bile arkadaşlar kusuru yok adamın. Yok, adam ne bilsin gemiyi mi tutacak? Verdi battı. Bahtsızlık bu. Bedevi <laughs> olayı, yapacak hiçbir şey yok. Tabii ki sigorta şirketleriyle işi çözersiniz ama bahsettiğim şey böyle bir şey. Kusurunuz varsa bedel ama kusurunuz yoksa bedeliniz yok. Şimdi yine 3 kulüp elham demeyeceğim bu sefer. Tahtayı böyle çeviriyorum. Aha, borcu sona erdiren haller. <laughs> Halay tadına geçtim, artık finale doğru gidiyoruz. Keşke niye halay çektiğimi size anlatabilsem. Eminim çok gülecektiniz. Şimdi borcu sona erdiren haller. Neşeden alay, ayol neşeden. İfa. Ödedim bitti. Borcu ödersin biter. Zaten borç bitireceksen öde yani. İfa. Ödedim bitti. İbra. Dikkat. Alacaklının borçla yaptığı bir sözleşmeyle borçtan vazgeçmesi. Etrabe Hanımcığımla aramızda bir senet, ibra senedi imzalıyoruz ve Etrabe Hanımcığım diyor ki senden borcunu almayacağım. İbra sözleşmesi borcu bitirir mi? Evet. Şimdi ifa bitirdi, ibra da bitirdi. Devam. Yenileme, tecdit. Tecdit arkadaşlar. Mevcut bir borcun yeni bir borç meydana getirilerek sonlandırılması. Ne oldu? Yani böyle tutuyordum, kulağı şöyle tuttum. Ama olsun. Yapılandırma. Hepimiz yemedik mi bunu? Kredi kartları yapılandırması, KYK yapılandırması. Mevcut borcunuz var, onu bitiriyorsunuz. Hadi diyorsunuz yeniden seni borçlandıralım, yapılandıralım. Anlaştık mı? Anlaştık. Birleşme. Alacaklı ve borçlu sıfatın aynı kişide birleşmesi.
Bu nasıl olur ya? Alacaklı ve borç sıfatını bir birleştireyim bakayım. İndeks Akademi'nin bana borcu var ki yok arkadaşlar. Şöyle öyle bir şey yok ama ne diyeyim başka? İndeks Akademi'nin bana bir borcu var. Hayır, bu örnek Zeynep Hoca'yı çok kızdırır. Deneyeyim mi şansımı? Tamam, deneyeyim. İndeks Akademi'nin bana borcu var. Ama Zeynep Hocam ben kendimi kaç kere öldürdüm bu tahtada. Korkmayın, bir şey olmayacak. Tam tersi olacak. İndeks Akademi battı. Batmadı ama battı. Ya, olay yaratmam lazım şu an. Battı ve ben bana borcu olan kurumu satın aldım. Ay hocam hiç öyle niyetim yok. Vallahi sizin olsun. Gerçekten yok. Özür diliyorum <laughs> ama başka türlü olmayacaktı. Şimdi alacaklı ve borçlu birleşti mi? Birleşti. O zaman İndeks Akademi zaten benim olduğu için adamların bana borç ödemesine gerek kalmadı. Tabii böyle de bir durum yok hocam. İndeks Akademi benim değil öğretmenim. Anlaştık mı örnekte? Anlaştık. Devam. Şimdi takas. İki kişinin karşılıklı ve aynı cinsten muaccel olan borçlarının birbirini karşıladığı oranda taraflardan birinin tek taraflı irade açıklamasıyla sona erdirilmesidir. Vallahi şu tanımı yazsın soru olarak. Eğer <laughs> sınava girenlerden en az ne diyeyim 10 kişi 20 kişi yapar. Dikkat et, bu tanım dümdüz gördüğünde aklına hiçbir şey gelmez. Ama detay oku bak. İki kişinin karşılıklı ve aynı cinsten muaccel yani vade zamanı gelmiş borç demek bebeğim. Olan borçlarının birbirini karşıladığı oranda taraflardan birinin tek taraflı irade açıklamasıyla sona erdirilmesidir. Değiş tokuş. Yani takas işine girdim ya, borcuma karşılık kalemimi verdim. Anlaştık. Anlaştığımız kadar yeter. Detayına takılma, başını ağrıtma. Gel. Kusursuz imkansızlık. Elimizde olmayan sebeplerden dolayı borcun ifasının imkansızlaşması. Aha at burada geldi. Yine at işi var. Satın alınan atın ölmesi. <laughs> Azrail geldi ya ata. Konu imkansız. Veremiyor adama. Adam senden at satın almış. At Azrail'i gelmiş ve at ölmüş. Adam sana bu malı nasıl verecek dayıcım? Adamın hiçbir kusuru yok. İşte burada da kusursuz imkansızlık devreye giriyor. Anlaştık mı? Anlaştık. Devam. Zaman aşımı. Keşke aşsa bu borçlarda zamanlar. Alacaklının borcunu 10 yıl. Dikkat. Belli bir zaman içinde talep etmemesi durumunda var mıydı ki öyle mübarek alacaklılar? Yasal yollara başvurma hakkını kaybetmesi. Bu durumda şuna bir dikkat edin arkadaşlarım. Bu durumda borç eksik borç durumuna düşer. Soruyu paragrafı yaptığında aklın karışmasın. Bakın 10 yılda isteyecekti adam, istemedi ya, unuttu. Neyse ne. Borç bitmedi. Borç eksik borç durumuna düştü. Devam. Alacaklı borçlunun borcunu ödemesini talep edemez. Edemiyorsunuz. Ödeme yapıp yapmama Borçlunun vicdanına kalmıştır. Al sana işte yazısız hukuk kurallarının toplumdaki etkisi. Ya helalleşme, yine aynı şeye geleceğim. Arkadaşlar biz helalleşmeden duramayan bir milletiz tabii. Normalde iyi olan insanlardan bahsediyorum. Yani sahtekarlardan, adilerden falan değil. Dümdüz iyilerden. Böyle bir durumda farz edin işte alacaklısınız, 10 yıldır unutmuşsunuz. Babanızın bir alacağı varmış, unutulmuş gitmiş, Allah korusun. Babanız rahmetli olmuş, siz borcu talep etmemişsiniz. Ama borçlu gelip diyor ki benim senin babana şu borcum vardı. İşte bununla da vicdan, muhasebe durumu. Ya da diyor ki adam 10 yıldır neredeydin kardeşim, gelip isteseydin de alsaydın. İşte kul hakkı ve helalleşmenin devreye girdiği yer. O yüzden anayasa burada açık kapı bırakıyor. Kişinin vicdanına kalmıştır diyor. Eksik borca kumar borcu da örnek verilebilir diyor sevgili arkadaşlarım. Zaman aşımı borcu sona erdiren haller içerisinde yer almaz. Biraz önce de söylemiştim bunu. Zaman aşımı borcu sona erdiren haller içinde yer almaz. Dikkat, eksik borca düştün. Anlaştık? Bence anlaştık. İtiraz, ay keşke. <laughs> Keşke yani dediğinde bitse. Benim sana borcum yok dedik. Oluyor. Benim sana borcum yok. Defi, borcum var ama <laughs> bunu da seviyorum ben. Ben yapmıyorum. Ben çok öderim borç. Vallahi ya. Seviyorum deyince bir şey var zannediyorsunuz. Yani borç ödemekte zorlananlar için borcum var ancak alacaklıya bahane üretiyorum. Dayıcım var ama bak şuradan param gelecekti. Vallahi gelmedi. Allah Kur'an nimet çarpsın ki dayıcım senden önce biri geldi ona verdim gibi. Kapış? Benden iyi dolandırıcı <laughs> olurmuş yalnız. Muaccel borç, vade zamanı geldi. Nabzın artık 190 atıyor. Aha borç günü geldi. Anam borç günü geldi dediğim borç muaccel. Acelen var. Ödeyeceksin ya, ödersen. Müeccel. Ağustos böceği gibi. Vade zamanı gelmedi ya. Vade zamanı gelmeyen müecceldir. Gelen muacceldir. Ya terimler. Dikkat! Borçlunun ölümü borcu sona erdirmez. Bunu benden çok kez duyduğun arkadaşım artık bunu bil lütfen. Anlaştık. Baktım şimdi sona erdiren haller, ifa, ibra, yenileme, birleşme, takas, kusursuz imkansızlık, atladım. İtiraz, defi, muaccel, müeccel borç. Bu sona erdiren hallerin içerisinde şuradan itibaren arkadaşlarım terimlere giriyor. Ona da dikkat edin lütfen. Yani muaccel borç, borcu sona erdiren bir hal değil. Anlamışsınızdır diye düşünüyorum. O bir terim. Anlaştık mı arkadaşlarım?
Eyvallah. Tamamdır. Bir atlayayım ben. Niye öyle? <laughs> Bir atlayayım. Şunu da vereyim de öyle tamam olsun mu? Yani nottan sonra ne geliyor onu çok idrak edemedim. Gayet çıkma olasılığı çok zayıf bir konu. Deriz çıkarmış. O zaman da derim ki dikkat çekmek için söylemiştim. Ticari işletme hukuku amaç kazanç sağlamaktır. Pek tabii ki. Babanın hayrına mı açtık bu ticarethaneyi demezler mi adama? Şirketler hukuku, limited anonim kolektif komandik şirket, komandik. Kıymetli evraklar hukuku, poliçe bono çek, ticaret hukukunun alt dallarından bahsediyorum şu an. Sigorta hukuku, sözleşme, taşıma hukuku, eşya ve yolcu taşıma, deniz ticareti hukuku, ticaret gemileriyle denizde yük taşıma, esnaf ve tacir. Bence esnaf ya, tacir ifadesi daha zengin duruyor ama esnafı severim ben. Sanat ya da ticaret ile uğraşan kazancı bedeni çalışmaya dayanan kimse. Biz o kadar alışmışız ki bedenen çalışmaya. Bakın onda bile gittim esnafı sevdim. Tacir ne? Ticari işletmeyi kısmen de olsa kendi adına işleten kişi. Tacir CEO dayıcım. Maldivler, Mısır, Çin. Esnaf öyle mi? Esnaf eline bezi almazsa lokanta işletemez. Esnaf eline ayakkabı boyasını almazsa ayakkabı satamaz. Esnaf zanaatkarlıkla doğru orantılıdır. Anlaştık. Bir sayfada atlıyorum bakayım ne çıkacak. Dur azıcık bekle, sabret. Kalsın. Yeter. Anlaştık. Görüşürüz. Bir sonraki videoda. Ama bugün değil.